Hayatınızda hiç zamanda geri dönüp ikinci bir şans ile hayatınızı tekrar yaşamak istediğiniz bir an oldu mu? Tabii Türkiye'de yaşadığımız için muhtemelen birçok kez aklınızdan geçmiştir. İşte geçmişe döneyim, Bitcoin alayım, sonrası rahat. Ama benim demek istediğim daha detaylı bir geriye dönüş. Yani yaptığınız seçimleri değiştirdiğiniz ve hatalarınızı yapmadığınız, kendiniz için en iyi yol olduğunu düşündüğünüz bir ikinci hayatı ister miydiniz? Aslında tam bu dediğim şekilde olmasa da birçok isekai böyle işlenmekte. Günlük hayatları oldukça boş, hatta boşu geçtim kötü diyebileceğimiz insanların isekai hayatlarını birçok kez gördük. Ama bu dediğimi direkt isekai olmadan zaman yolculuğuyla çözenler de var. Bu videomun konusu olan Bokutachi no Remake de tam bu şekilde bir anime. O zaman hadi yavaştan konusundan bahsetmeye başlayayım. Animemiz hayatında istediği başarıları elde edememiş 28 yaşındaki Hashiba Kyoya isimli ana karakterimizi anlatıyor. Beyaz yakalı bir çalışan olarak çalışmış olduğu işinden ayrılıp ilgili olduğu video oyunu, manga ve anime gibi yönlere yönelmek için bir bishoujo oyun geliştiricisi oluyor. Ancak kötü çalışma koşullarından ve satamayan oyunlardan dolayı şirketleri kapanıyor ve son parasıyla beraber aile evine otobüsüyle beraber geri dönüyor. Bu yolculuğunda ise geçmişte vermiş olduğu kararı sorguluyor. Bu karar ise üniversite okuyacak olan pek çok kişide olduğu gibi çevre, para veya aile baskısından istediği bölümde okuyamamak. Ana karakterimiz güzel bir sanat okulunu, bir de sıradan bir üniversitenin ekonomi bölümünü kazanıyor. Fakat ana karakterimizin yaratıcı bir kariyere atılma cesareti olmamasından kaynaklı sıradan bir üniversitede okumayı tercih ediyor ve hayatının en büyük yanlışını yapıyor. Tekrar günümüze dönmemiz gerekirse Kyoya iş ararken akşam saati birinin köprüden atlayacağını sanıp onu durdurur. Fakat tamamen yanlış anlaşılma olduğunu anlar. Ancak şans bir kez daha yüzüne gülmüştü. Çünkü tanışmış olduğu bu kızıl saçlı kız bir şirkette yüksek rütbeli bir çalışan ve kendisini oyun firmasında işe alır. Ancak her şey gene çok güzel giderken gene bir sorun çıkar ve şirketin yöneticilerinin projeyi iptal ettirdiğini öğrenir ve bundan sonra klasik evin yolunu tutar. Ardından artık her şey bitti derken gözünü bir açar ve 2006 yılına, yani 10 yıl öncesine üniversite seçtiği döneme geri dönmüştür. Zaman bir kere geçerse geri dönülemez. Ancak şu an Kyoya 10 yıl öncesine dönmüştür ve yaptığı hataları bir daha yapmamaya ve hayranı olduğu Platin jenerasyonundan olmaya kararlıdır. Kısaca animenin asıl konuya girişi bu olaydan sonra yaşanıyor. Ana karakterimiz Kyoya'nın gelecekte hayran olmuş olduğu Platin jenerasyon olarak adlandıran nesille birlikte üniversite hayatını izleyeceğiz. Hatta o çok sevmiş olduğu çizimi yapan kişinin Shino Aki'nin de okumuş olduğu üniversitede aynı sene öğrenci olduklarını öğreniyor ve birkaç kişiyle daha aynı eve çıkıp beraber birkaç projeye girişiyorlar ve bunların yapım aşamasıyla beraber aralarındaki dinamikleri ve neden Platin jenerasyon olarak adlandırıldıklarını görüyoruz. Anime ise iki büyük temayı cevaplamaya çalışıyor. Bunlardan ilki hayatında ikinci bir şans olsa ne yapardın sorusuna yöneliyor. Başarısızlıkla sonuçlanmış bir hayat geçmişe dönmeyle beraber bir lütuf gibi durabilir. Ancak bu ikinci şansın büyük sorumluluklar da getirdiğini gösteriyor. Tabi gerçekten böyle bir şey sahip olamayacağımız için yazarın kendi bakış açısıyla Olan cevabını görüyoruz. Fakat ikinci bir şans bence bu kadar büyük sorunlar yaşatmaz. Tabi bu da kendi fikrimce. Bir diğeri ise tutkularınızın peşinden gitmek. Bu hayatı bir kez yaşayacağız ve seçimler tamamen bize bağlı. Fakat bu seçimleri seçerken de tutkularımız ve zevk aldığımız şeyler doğrultusunda ilerlemeliyiz. Yoksa ileride hayattan bıkabiliriz. Mesela ana karakterimiz Kyoya gibi istemediğiniz bir üniversitede okudunuz ve istemediğiniz bir işe girdiniz. Geçmiş olsun, muhtemelen hayatınız pek iyi geçmeyecek. Evet, belki tutkunuz size para kazandırmayabilir. Ancak tutkunuzu kovalarsanız muhtemelen bir şekilde hayata tutunmayı başarırsınız. Burada moral konuşması yapmak pek istemiyorum. Yapabildiğimi veya yapabilecek biri olduğumu da sanmıyorum. Ama anime zaten bu dediklerime ağırlık verip anlatmaya çalışıyor. Bunlar dışında anime açıkça üniversite hayatını falan anlatmada güzel. Ve izlemesi zevkli, iyi bir anime. Benim yapacağım en büyük eleştiri sonlara doğru almış olduğu karar hakkında ufak bir söyleneceğim. Fakat spoiler yemek istemeyen varsa ekranda verdiğim dakikaya atlayabilir. Şimdi nerede kalmıştık? Öncelikle animenin sonlarına doğru Kyoya geleceğe tekrar dönüyor. Ancak geçmişte yapmış olduğu değişiklikler hala duruyor. Kısaca artık iyi bir iş sahibi ve en önemlisi iyi bir aileye sahip. Hayranı olduğu Shinoaki ile evlenmiş, hatta tatlış mı tatlış bir kız çocukları bile olmuş. Fakat Aki Kyoya'nın yapmış olduğu birkaç değişiklik sebebiyle çizim yapmayı bırakmış. Kyoya ise bundan pişmanlık duyuyor ve kurmuş olduğu ailesini bırakıp bir şekilde tekrardan geçmişe geri dönüyor ve hatasını düzeltiyor. Benim söyleyeceğim kısım ise bence olaylar geçmişe dönmeden çözülebilirdi ve ailesini bırakması gerekmezdi. Ama yanlış bilmiyorsam anime finalini vermiş olsa bile sanırım Light Novel'i animeden daha ileride final vermiş ve galiba Kyoya da mutlu bir sona ulaşıyor. Umarım animenin devamı gelir de biz de bunu görebiliriz. Spoilerlı kısım bittiğine göre karakterlerinden bahsetmem gerekirse de işlenen karakterlerin her birinin kendi iç çatışmaları, hayalleri ve kırılganlıklarıyla işlenmekte. Ana karakterimiz Hashiba Kyoya. Hayallerini gerçekleştirememiş, zeki, çalışkan, çoğu zaman duygularını ön plana çıkarmayan ve bastıran, başkalarının iyiliğini kendi önüne koyan iyi biri. Bu tavrı ne kadar iyi olsa da zamanla çevresindekileri zincirleme etkiler ve istemeden de olsa gelecekte kötü sonuçlara yol açmasını sağlıyor. Açıkçası kendisinin birkaç kararını sorgulamam hariç hiç fena olmayan iyi bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Diğer karakterimiz ise ilk olarak Shinoaki, sessiz, sakin ve biraz utangaç biri. Ancak çizim konusunda çok yetenekli ve ana karakterimizi bu yeteneğiyle beraber etkilemeye başarıyor. Nanako Kogure ise enerjik, pozitif ama iş dünyasında birçok ikilemde bulunan bir karakter. Şarkı söylemeyi çok seviyor ama sahne korkusu ve özgüven eksikliği kendisini geri tutuyor. Tsurayuki Rokuonji ise ciddi, disiplinli ve entelektüel biri. Yazma konusunda oldukça başarılı ancak ailesinin maddi durumu kötü olduğu için okuluna devam etmekte zorlanıyor. Kısaca diğer karakterlerimizin de farklı konularda yetenekleri olduğu gibi kendi sorunlarıyla da yüzleşmeye çalışıyorlar. Karakterleri genel olarak mükemmel olmasa da beğendiğimi söyleyebilirim. Son olarak görselliği ve müziklerinden bahsetmem gerekirse görselliği için pek bir şey diyemeyeceğim. Sıradan bir okul romantizm animesinden pek bir farkı yok ama kötü olduğunu da düşünmüyorum. Anime içerisindeki müzikler de fazla akılda kalıcı değiller.
Opening'i de fena değil ancak açıp dinleyeceğim bir tarzda değil. Kısaca Bokutachi no Remake geçmişteki kararlarımızı sorgulatan, okul ve romantizmi ele alan iyi bir animeydi. Benim yapacağım en büyük eleştirisi animenin finali ancak Light Novel'in asıl finalini bilmeden pek bir şey diyemeyeceğim. Neyse o zaman ben yavaştan kaçıyorum. Bokutachi no Remake hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hadi ben kaçar.